Merhaba sevgili takipçilerim. Evet, umarım iyisiniz. Sıcaktan <laughs> bayıldık tabii ki. Hepimiz sıcaktan herhalde ölüyoruz. Dışarıda olanlar özellikle. Ama yapacak bir şey yok. Tanrı sıcaklığı da versin, güneşi de versin, ayı da versin, her şeyi versin. Her şey bizim hayrımıza olsun. Önemli olan bu. Evet ve nerede hasta varsa şifa bulsun dileklerimle ve neredeyseniz mutlu olun dileklerimle tarotlarımıza başladık. Şimdi şunu sormak istiyorum. Meltem abla, ben çok seviyorum, çok değer veriyorum ama bir türlü karşılığında bu değeri göremiyorum. Onun için çok şey yaptım. Hala net değil, hala bu insan gri, hala siyah veya beyaz. Mesela işte özellikle 3 yıl geçti, 5 yıl geçti, hala sizinle bir evlilik konusu açmıyor. Hala sizi ailesiyle tanıştırmış değilse gibi enerjiler varsa, yani toksik ilişki diyoruz biz bunlara. Gel gittiyse, ikide bir ayrılıyorsa, ayrılıyor, başkayla deniyor, tekrar geri dönüyor. Ya da işte başkalarıyla konuşuyor, olmuyor, yapamıyor, siz 10 gün sonra tekrar dönüyor gibi ilişkiler yaşıyorsanız işte sizlere tarot, anladınız mı? Sizlere tarot bakmak istedim. Yani biriyle böyle net değilsen, dediğim gibi gri bir adamsa, gri bir kadınsa bunu dinlemen gerekiyor. Bu tarotlar senin için. Siyah ya da beyaz olan insan zaten çoktan evlenir. 3 yıl geçti, 5 yıl geçti, hala seni oyalıyorsa, hala ne kararsızım, ne yapacağım bilmiyorum modlarındaysa, hala işte geliyorsa, gidiyorsa, bilmiyorsa ne istediğini. Çünkü gerçekten de bir yıl bile çok uzun bir zaman arkadaşlar. Bir yıl bile biriyle zaman geçirdiğinizde netleşmeli o insan. Ya yüzük takmalı size ya bir şey yapmalı. Erkek için de kadın için de geçerli. Niye zamanını harcıyorsunuz o insanın? Madem geleceğini de görmek istemiyorsan terk et git, günlük yaşa, gecelik yaşa. Kimse sana karışmaya hakkı yok, değil mi? Ama o insanı zor durumda bırakma. O insanı hem toplum içinde hem yani o insanın da bir ailesi var. O insanın da belki bir yaşamında mücadele ettiği sorunlar var. Belki düşünsene şöyle diyorlar sevgiline. Ya seninle evlenmez, seni kullanıyor, seni işte sevmiyor gibi enerjiler de geliyor ona zaman zaman ailesi tarafından falan. Seven adam evlenir bakın. Seven kadın evlenir. Evlilik insanların sevgisinin topluma gösteriş şeklidir. Bu bir bir daha iki. İsterse adam hapse girsin, isterse katil olsun. Seviyorsa nikaha basar. Gerekirse hapishane yolu bekler o insan ama bunu yapar. Çünkü seven adam evliliğin gerçekten de önemli bir şey olduğunu bilir. Ve sahiplenme duygusu olduğunu. O yüzden de mutlaka seven adamın hepsi nikaha basar ve şey yapmaz. Kimseye de böyle kendini konuşturmaz. Ayrıldım da yok gittim de geldim de konuşmaz bile sevgilisi hakkında ayrılınca bile. Hani birisi bir şey dese bile konuşturmaz bile. Hatta konuşturmaz, bırak şeyi. Bu erkek için de kadın için de böyledir. Seven insan davranışıdır. Kişilikli karakterli insan davranışıdır.
O öyle der geçer yani. Onun hayatı sizi ilgilendirmez der. Hatta kapak olsun diye de böyle bir şey de söyleyebilir. Ya da işte hasta der, size ne der, iyileşecek, tedavi olacak der falan. Kapatır ağzını yani insanların. Seven insan davranışı budur. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Bu arada çok da sıcak. Sizin gibi böyle gel gitti ilişkiler yaşayanlara özellikle sormak istiyorum. Yani gri adamlar, gri kadınlar hayatınızdaysa bu tarotu dinleyin. Zaten böyle yazacağım. Gri adam, gri kadın hayatındaysa evet, kolektif açılım senin için geliyor. Ortada net bir şey yoksa ama seni gelgitleriyle böyle kafanı karıştırıyorsa, soru işaretleri soruyorsa, bu arada bir şey ısırdı beni burada parkta. Evet arkadaşlar, çok kötü sivrisinek var bu parkta. Ya yiyorlar, içiyorlar, ortada temizlemiyorlar. O yüzden olabilir. Evet bakalım. Şimdi dediğim gibi gri adamlarla birlikte olanlar için, gri kadınlarla birlikte olanlar için iyi dinleyin. Tarotlarımı açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arada birazcık böyle şeyiz. Bu dönem Mars Boğa burcunda olduğu için arkadaşlar Plüto'da kare açı yapıyor. Biraz böyle boş vermişlik, işte sevdiğim insan varsa bile onun için mücadele etmemek, konforuna düşkün olmak, belki işte ayrısın ama hiçbir şey yapmak içinden gelmeyebilir. Lanet olsun nerede varsa görsün falan gibi enerjilere girebilirsin. Mars yaşam enerjini daha çok para odaklı sağlayabilir ya da iş, kariyer düşünmek, aşkı bir kenara bırakmak gibi enerjiler olabilir ya da o beni seviyorsa arar sorar gibi bir enerjiye girmiş olabilirsin. Karşımdaki insanlara söylüyorum çünkü Mars Boğa enerjisi bunu veriyor. Yaşam enerjini senin biraz düşürür. Biraz konfora yönelirsin. Hangi yerde konfor, hangi yerde rahatlık varsa oraya doğru bir eğilim söz konusu olur. Bu kişilik olarak söylüyorum. Hani gökyüzü de böyle bir enerji verir zaten. Hani mücadele etmiyor benim için diye düşünüyorsan bunun nedeni gökyüzünden dolayı olacaktır. Şimdi bu insan seninle ilgili düşününce gerçekten de bu gri adam, gri kadın şunu diyor. Ben çok düşünüyorum. Gerçekten de onunla ne yapabiliriz? Ailem istemiyor diyor ya da işte ben evli bir insanım ya da işte nişanlı bir insanım. Birine söz verdim. Bu karşıma birdenbire çıktı. Ya griyim ben. Net değilim ama gerçekten de hayatımda başka biri de olabilir gibi enerjiler de var. Ama çok düşünüyorum onu diyor. Ne yapacağım? Ya bir anda çıktı karşıma diyor. Belki de böyle bir planı yoktu. Evlilik planı yoktu bu adamın, kadının. Ya da bu insanla ilgili gelecek düşünmüyordu. Lay lay lom da onun için. Ama bak aşık oldum diyor. Ama bak seviyorum diyor onu. Onsuz da yapamıyorum diyor. Aslında biliyorum bereketli de biri diyor. Parası da var. Ya da benimle birlikte olunca parası da olacaktır. Ben ona o kapıları açarım, yardımcı olurum. Para konusunda aslında çok da fazla sıkıntısı olduğunu bu gri adamın ya da kadının hissetmiyorum. Bunu söyleyebilirim. Ama diyor ki evet seviyorum. Bak hep sevgi çıktı. Hep seviyor. Ama senin de sevildiğini de düşünüyor. Bak adam ya da kadın şöyle diyor.
Etrafında bunun benden daha çok iyi insanlar da var. Seçenekleri var bu insanın, olabilir diyor. Belki de ben çıkarsam hayatımdan, hatta şöyle bir kafada da olabilir. Ben çıkarsam hem parayı hem aşkı bulur bu insan. Yani benimle de aslında şey olmayabilir. Yani benimle sakat giden işlerimiz var. Ama aşklar kartı çıktı. Sakat giden olaylarımız var. Aslında belki benden kaynaklanıyor hatta. O bana aşık, ben ona aşığım. Sorun yok. Aşkla sevgiyle ilgili sorun yok. Ya da iyi anlaşmakla ilgili bir sorununuz yok bu insanla ilgili. Ama şunu söylüyor. Kartlarım bana diyor ki bu kadın ya da bu adam, yani bu gri adam, bu gri kadın şunu diyor. Ben ona aşığım. Bak ikimiz de aşığız hatta. O da senin onu sevdiğini biliyor. Ondan vazgeçemeyeceğini, onsuz olamayacağını, nefes alamayacağını, zaman zaman ayrılmış da olabilirsiniz. Dediğim gibi ayrılık enerjisi olmuş veya bırakmaya çalışmış, senden vazgeçmeye çalışmış. Ama diyor bir şey var, bir engel var, bir aramızda bir sakatlık var. Bak bu durumu çözmem lazım öncelikle diyor. Bu parayla ilgili değil. Daha çok bence ailevi bir etken olabilir. Dediğim gibi annesi seni istemiyordur gibi bir enerji ya da birileri vardır aileden sorunlara yol açıyordur. Seninle birlikte olunca şunu derim bunu derim diyordur. Bir gizli sırrı vardır. Açığa çıkarırım diyen biri tehdit ediliyor olabilir. Bir kadın tarafından, bir erkekse bir kadın tarafından, bir kadınsa bir erkek tarafından gibi bir enerji de söz konusu olabilir. Herkesin hayatında farklı işleyebiliyor bu kart. Böyle bir enerji de var, olabilir. Yani tehdit enerjisi de var. Yani sana aslında gelecek. Çok gri değil bu insan. Diyor ki ben onunla evlenmek, mutlu olmak istiyorum. Ama diyor engeller var. Bu engelleri aşmam gerek. Ya da kafamda belki de ilk kez evlenecek birisi. Kafamda bir takım şeyler var. Bunları oturtmam gerekiyor. Beni boğmaması gerekiyor diyor. Eğer beni boğarsa işte ben giderim. Kendi yalnızlığımı yaşarım. Terk ederim. Ne yapayım yani, beni çok boğarsa, evlen evlen derse ya da yeter artık ciddi ol falan derse ben gideceğim yine diyor. Onu tamamen unutmak için belki de başka şehirlere gideceğim. Kendimi atacağım. Dağlara vuracağım kendimi diyor. Böyle bir enerji var. Yani bu insan gider de arkadaşlar. Bu da bir şey yani psikolojisi bozulabilir. Siz olmazsanız onun yanında psikolojisi bozuluyor ve hemen gitmelere kalkıyor bir yerlere. Böyle de bir enerjisi de var. Peki dedim ki senin olursa zengin olacak mı? Zengin olacak. Sen ona bereket, bolluk getireceksin. Peki aşkınız devam edecek mi? Sorunlar devam edecek. Ne sorunuysa bu. İşte dediğim ki evli bir insan olabilir, boşanma sorunu olabilir, dava sorunu olabilir. Bir takım davalar, sorunları biraz daha devam edecek. Sorumluluk sahibi olmak istemiyor olabilir. Bununla ilgili belki de sorumluluk alması gereken bir durum söz konusu. Bunun enerjisi de var.
Peki şunu soralım. Bu gri insan artık siyah ya da beyaz olacak mı? Ay çok güzel bir kart çıktı. Dünyası. Dünyası güzel olacak. Bu insan da artık dünyasını netleştirmek istiyor. Ya siyah ya beyaz olacak ama kesinlikle sana kararla gelecek bu insan. Netleşecek. Bak çok güzel. Duygularını saklıyormuş. Duygularını ifade edecek. Sen kral ya da kraliçe olacaksın. Ona ait olacaksın. Çok güzel bir enerji geldi. Al kabul et. Bak. Kutlamalar da var. Kutlayalım.